Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hıyarul Ayıp'ta sayfa iki yüz dokuzda kalmıştık. Ve izâ hadese indel müşteri aybun. Müşteri yanında bir ayıp meydana gelirse. Şimdiye kadar anlattığımız konular hep neyle alakalıydı? Yani siz birisinden mal aldınız ama sonra o malda bir ayba vakıf oldunuz, muttali oldunuz. Dolayısıyla siz bu malı geri verebilirsiniz. Biz bundan bahsediyorduk. Ancak şimdi yapacağımız konu ise biraz daha farklı. Nasıl? Şöyle. Siz bir mal aldın, <coughs> aldınız. Misal verelim. Bir kumaş aldınız. Kumaşı terziye verdiniz. Terzi kesti, biçti. Sonra baktınız ki keserken kumaşta meğerse bir yerinde defoluymuş. Yani e, yırtık var yahut da kesik var. Şimdi soru, ne olacak? Ya da bir araba aldınız. Arabayı kaza ettiniz. Kaza ettikten sonra meğerse arabanın efendim e, motor aksamında eskiden kalma pistonunda vesairesinde bir bozukluk varmış. Arabaya arkadan vuruldu sadece. Önde hasar yok ama arabanın motorunda meğerse bir sıkıntı varmış. Siz de buna sonradan vakıf oldunuz. Sizin yanınızda bir meydana bir zarar geliyor. Ondan sonra siz eski zarara vakıf oluyorsunuz. Ayba vakıf oluyorsunuz. Tamam. Ya da bir cep telefonu aldınız. Telefonu aldınız. Efendim cep telefonu camı kırıldı. Ama sonradan anladınız ki e, mikrofon ya da kamerasında sıkıntılıymış. Sizle alakalı değil. O bayin yanında oluşan bir e, ayba muttali oldunuz. Şimdi ne olması gerekir? Tamam. Bu konu diğerlerinden bu anlamda biraz daha farklı. O yüzden biz ne diyeceğiz şimdi? Peki ne yapalım? Şimdi biz bu adama olduğu gibi ben mesela diyelim ki sana Muhammed Hoca bir telefon sattım ya da bir kumaş ya da araba sattım. Sen bu e, telefonu aldın ama elinden düşürdün, camı kırıldı. Sonradan da baktık ki meğerse zaten bunun mikrofon aksamı bozukmuş. Tamam. Şimdi sen o malı bana geri versen bana zarar. Niye camını kırdın? Peki sana ben sende kalsa sana zarar. Zira ben sana bunu sağlam olarak sattım on liraya. Halbuki onu ben mikrofonu bozuk olarak satmış olsaydım sekiz liraya satacaktım. Tamam. Yani sekiz liraya alacaktın sen. Dolayısıyla iki lirada senin zararın var. Ne olacak şimdi? Ee, bana versen bana zarar, sende kalsa sana zarar. O zaman biz diyoruz ki nereye döner?
O noksana döner. Normalde sen bunu kaça aldın? on liraya aldın. Anlaşıldı? Ama eğer bunun mikrofonu bozuk olduğunu bilseydin on liraya değil belki sekiz liraya alacaktın. Piyasa fiyatı o kadar mesela. O zaman arada kaç para var? iki lira fark var. O zaman sen o noksana müracaat edersin. Ver benim iki lirayı dersin. Tamam mıyız? Şimdi konumuz o. Ve idâ hadese <coughs> meydana gelse indel müşteri aybun. Müşterinin yanında bir ayıp, kusur meydana gelse. Nerede? Fi meşriyihi olacak orası. Fi meşriyihi efendim e, satın almış olduğu şeyde, malda. Tamam. Sümmettela'a sonra muttali olsa. Kim? O müşteri. Ala aybin, bir ayba muttali olsa. Ama öyle ayıp ki kâne indel bâyi'i, bayi' yanında olan bir ayba muttali olsa. Tamam. <clears throat> Felehu, o müşteri için vardır. En yerci'a, dönmesi, neye dönmesi? Bi noksanil aybi, ayıptan kaynaklanan noksana dönmesi vardır. Bir noksanil ayıbı derken bu müsebbebin sebebi olan izafeti. Yani ayıptan kaynaklanan, ayıptan sebep meydana gelen o noksana müracaat etmesi vardır. Ve la yeruddül mebi'a, malı veremez. Niye veremez malı? E çünkü öyle verse bana zarar. Camı kırmışsın, değil mi?
Ya da kullanmışsın uzun süre.
Kullanmışsın ama şöyle mücerret kullanmak değil. Mesela e, siz bir araba aldınız. Arabanın uzun süre kullanırsan değeri düşer tabii. O ikinci elden o fiyat düşer. O zaman yine müşteriye zarar, yani bayiye zarar olur. O anlamda öyle. Ama değeri düşmeyen bir şey olursa o uzun süre kullanmak bir şey ifade etmez. Tamam. Ama ikinci el araba öyle değil. Evet. لِأَنَّ فِي الرَّدِّ, zira buradaki redde vardır. İzraran bil bayi'i, bayi'a zarar vermek vardır. Değil mi? Sen onu mala versen bana zarar. لِأَنَّ çünkü neden? لِأَنَّ çünkü o mal efendim haraca min milkihi, onun milkinden çıktı. Kimin milkinden? Bayi'in milkinden. Misalimize göre banın. Salimen, salim olarak çıktı. Ve sara maiben, ayıplı olmaya dönüştü. Belki hani ben salim biliyordum. Ben belki hatayı biliyordum ya da bilmiyordum. O başka mesele. Netice olarak femtena'a, artık geri vermek ne oldu? Mümteni oldu. Velakin şu kadar var ki la bütte min def'i zarari, zararı da def etmekten ayrılık yoktur. Kimden? Anhü anil müşteri. Müşteriden de zararı def etmek gerekir. Tamam, bayi zarar da peki müşterinin zararı ne olacak?
Ha, o müşteriden de zararın def edilmesi gerekir. Neden sebep peki? Yani böyle olunca da müşteriden de zararın def edilmesi gerekli olunca feteayyene, taayyün etti ne? Errucu'u bin noksani. Noksana müracaat taayyün etti. Demek ki artık sen ne yapacaksın? Noksana müracaat edeceksin. Ver o on liraydı. Bilseydim ki bunun mikrofonu bozukmuş, sekiz liraya alırdım. O zaman iki lirayı ver bakalım. O piyasa fiyatını. Tamam. Fakat illa en yarda, razı olursa, el bayi'u, bayi razı olursa, neye? En yehuzahu bi aybihi, o malı aybiyle almaya razı olursa bir sorun yok. Yani ben dedim ki hocam sen önemli değil ya, getirsen telefonu, sıkıntı değil. Madem ki onun mikrofonu bozuktu, camını kırdın. Siz sıkıntı değiştirin, bende cam çok desem. Tamam. Ya da bir kumaş vermiştim, kumaşı sen kesmiştin. O kestikten sonra o kumaşı ne yapsan? Bana getirsen. Ben de buna razı olsam ne olur? Olur. Ben çünkü kendi hakkımı iskat ettim demektir bu. Tamam. Ben ona razıyım yani. İskat ettim. Peki. Ve inkada'al müşteri. Eğer müşteri keserse es-sevbe, bir kumaşı. Fevecede bihi ayben. Onda da bir aybı bulursa raca'a bil aybi. Aybı ne yapar? Döner. Ayba müracaat eder. Az önce konuştuğumuz gibi. Neden sebep ayba döner? Li imtina'i reddi bil kat'i. Ancak katı sebebiyle, efendim kesme sebebiyle artık geriye dönmek nedir? Mümtenidir. Ben sana beş metre kumaş verdim şalvar cübbe dik diye. Sen de terziye verdin bunu. Terzi tam dikerken bir baktı ki kumaşta ne var? Defo var. Dedik, telefon açtı. Dedi hocam dedi bu defolu. Dedi yani. Ama kumaşı da kesmiş. Ne olacak şimdi? Anlaşıldı? Sen o haliyle bana versen bana zarar. E sende kalsa sana zarar. O zaman noksana müracaat edersin. Şimdi o az önce anlattıklarımızı burada ibarede söylüyor. Limtina'i reddi, çünkü red mümtenidir. Bil kat'i, kesmek sebebiyle adam kumaşçı ne yapsın parça kumaşı yani. Değil mi? İlla ancak en yakbalehul bayi'u, bayi bunu kabul ederse o zaman müstesna. İlla vakti en yakbalehul bayi demektir. Onu kabul etmesi vakti müstesna. Kezalike kemâ merra, işte bu şekilde geçti yani. Değil mi? Geçtiği gibi. Şimdi ikinci bir konu. Konu ne? Konu şu. Ben sana <coughs> kumaşı verdim. Sattım yani. Sen de aldın. dört metre, beş metre kumaş. Dedin ki güzel bir şalvar cübbe diktireyim. Gittin terziye. Terzi de fark etmedi, ölçtü biçti. Dedi tamam hocam. Kesti. Elbiseyi de dikti.
Tamam. Şimdi o kumaşı sana ben kaç paraya sattım? on liraya sattım. Misal. Ama elbise olduktan sonra o kumaş ne oldu? yirmi beş lira oldu. Öyle değil mi? Ekstra bir ziyadelik oluşmadı mı o kumaşta? Oluştu. Ne olacak şimdi? Tamam, biz bundan bahsediyoruz. Şimdi sen bana onu geri verebilir misin? Ya da ben alabilir miyim? Bir. Yahut da ben sana un sattım. Sen de dedin ki güzel bir mıhlama yapacağım dedin. Değil mi? Üzerine yağ sat, kattın. Ama bir baktın ki meğerse un ne çıktı? İstediğin gibi değil. Bozuk, acı çıktı. Şimdi sen o unu bana mücerret verebilir misin? Yağından ayırıp. Hayır, veremezsin. Ne olacak şimdi? Ekstra ne var burada? Bir ziyadelik var. O ziyadelik de sen bana rucu edebilir misin? Ya da ben alabilir miyim? Konumuz o. Ve in hadahu, eğer onu boyarsa. Ev, affen dikerse. Ev sabagahu, yahut da onu boyarsa. Bi eyyi sıbgın kâne, hangi boyayla olursa olsun. Tamam mı? Bu hangi boyayla olursa olsun derken İmam-ı Azam'a bir itiraz var. İmam-ı Azam'a göre siyah boya hariç. Tamam mı? Ondan dolayı o hangi boyayla olursa olsun diyor yani. Efendim bir eyyi sıbgın kâne. Evyatta lette karıştırırsa es-sevika, onu neyle bir semnin yağ ile karıştırırsa. Onu yağ ile karıştırırsa sümme tala ala aybin. Sonra bir ayba muttali olsa, tamam. Baktık ki dikmiş, dikildi ama vesaire ne var? Kumaşta efendim bir eksiklik var. Yani defo var. O zaman da raca'a bi noksanihi, onun noksanına müracaat eder, döner. Neden dolayı peki noksanına müracaat eder? Burası önemli, işte konu bu. Bunu vermek için anlatıyor zaten. Limtina'i reddi biz ziyadeti. Ziyade ile red etmek de mümtenidir artık. Bakın burada müce, burada bir kusur oluşmadı. Teminden beri anlattığımızda dikmek bir kusurdu. Değil mi? Kırılması bir kusurdu. Kaza etmek bir kusurdu. Ama burada adamı ne yapıyor? Kusur değil, belki ziyade yapıyor. Malının kalite, senin malın efendim o değerinden daha yüksek bir değere çıkartıyor. Bir takım ziyadelerle. Anlaşıldı mı? Ha. Dolayısıyla burada red etmek ziyade sebebiyle mümtenidir. Niçin? Çünkü o ziyadenin nesi yok? Karşılığı yok. Karşılıksız bir ziyade faizdir. Anlaşıldı mı? Ha. Ve leyse lil bayi'i. Bayi içinde olamaz. Ne en yehuzahu, o malı alamaz. Az öncekinde isterse alabiliyordu değil mi? Kırık olan telefonu alabiliyordu. Şimdi o malı da alamaz.
Tabi ziyadelik var. Anlaşıldı mı? لِأَنَّهُ çünkü la vecihe, hiçbir vecih yoktur. Neye? Lil feshi biduniha, o ziyade olmaksızın o akdi ortadan kaldırmaya hiçbir vecih, hiçbir yol yoktur. لِأَنَّهَا zira o ziyade la tenfekku anhu, o maldan asla ayrılmaz. Mümkün değil. Yağın içinden nasıl çıkartacaksın onu yani? Değil mi? Yahut da dikilmiş olan o şalvar cübbeyi nasıl tekrar kumaş haline getireceksin? At çöpe. Yani. Ve la ma'aha, onunla da beraber veremez. O ziyadeyle beraber de veremez. Neden? Lihusulir riba, riba hasıl olduğu meydana geldiği için. Li'enneha, çünkü bu riba nedir? Ziyadetun bila mukabilin, karşılıksız olan bir ziyadedir. Tamam. Netice olarak ben sana bir kumaş verdim. O kumaşı sen diktirdin, şalvar cübbe yaptırdın. Ama sonradan bir ayba muttali oldun. Artık sen onu ne yapamazsın bana? Geri veremezsin. Ben de alamam. Ancak noksanını talep edebilirsin. Tamam mıyız? Efendim. Peki bunun kaidesi ne? Bunun kaidesi şu. <coughs> Sümmel aslu. Kaide şudur. Enne kulle mevzi'in, her bir mevzi, her bir konum ki lil bayi'i, bayi için vardır. Ahzuhu, o malı almak. Maiben, ayıplı olarak almasının mümkün olduğu her bir konu, her bir mevkide la yerci'u, dönemez. Kim? O müşteri dönemez. Ne sebebiyle? Bi ihracihi, o malı çıkartmak sebebiyle an milkihi, milkinden. Ne demek bu? Şu demek. Şimdi ben sana telefon vermiştim. Bu telefonu sen kırdın, elinden düşüldü ama sonradan telefonda bir hata olduğunu anladık. Anladık mı buraya kadar? Anladık. Peki sen onu bana geri vermen mümkün müydü? Mümkündü. Peki ben alabilir miydim onu? Evet alabilirdim. Zaten ne var? Kırıklık var. Noksan oluştu yani. Benim almam mümkün mü? Almam mümkün. Almam mümkün olan bir yerde sen gittin o telefonu gittin Salih'e sattın. Anlaşıldı mı? Sonra bana dedin ki ya hocam sen böyle böyle yaptın ama bana kuma, e, telefon sattın ama telefonu on liraya sattın. Halbuki bu telefon piyasa fiyatı sekiz lira, ver iki lira mı diyebilir misin? Konu bu. Diyemezsin.
Neden diyemezsin? Neden diyemezsin? Çünkü sen artık o satışa, daha doğrusu o ayıba razı olmuşsun demektir. Ne sebebiyle? Ona satmak sebebiyle. Demek ki ben bunu malım olarak kabul ediyorum ve bunu ben Salih Hoca'ya satıyorum. Sattı mı? O zaman sen o ayıba ne oldun? Razı oldun. Anlaşıldı mı? Fakat diğerine geçelim. Ben sana bir kumaş vermiştim, satmıştım ya da bir un. Sen bunu şalvar cübbe yaptırdın. Yahut da bunu ne yaptın sen? Efendim yağla karıştırdın. Ayırmak mümkün değil. Şimdi sonradan bir baktın ki acı, un acı. Yahut da efendim o verdiğimiz kumaş defolu. Anlaşıldı mı? Şimdi soru. Sen bana noksana müracaat etme hakkın var mı? El cevap var. Her iki durumda da var. Ancak sen bunu bana geriye verdiğinde benim alma lüksüm var mı? Yok. Neden? Çünkü ekstra bir ziyadelik var burada. Senin bana geri versen bile benim alma lüksümün olmadığı, almamın mümkün olmadığı yerde kalkarsan bunu satarsan Salih'e ne olur? Soru. Sen bana o noksana müracaat edebilir misin? Edemez misin? Anlaşıldı mı? Şimdi noksana müracaat edebilir mi? Evet edebilir. Peki neden? Zaten onu satması ne değil? Almış olduğu maldaki noksanlığa razı gösterdiğinin alameti değil. Neden? E çünkü zaten bana geri verse bile ben ne yapamayacaktım şer'an? Alamayacaktım. Dolayısıyla satsa da efendim bu bana vermiş, benden almış olduğu maldaki kusura razı olduğu anlamına gelmez. Ama bir öncekinde bana geri verdiğinde benim alma imkanım vardı. Değil mi? Geri ve alma imkanım olduğu halde bana vermediyse, başkasına sattıysa demek ki sen bu malı ne yaptın? Kabullendin. Ama diğer o şalvar cübbe, kumaşın şalvar cübbe olmasında ise ne yaptın? Benim zaten versem bile ben alamıyorum. Alamıyorsam sen bunu başkasına sattığın zamanda bile ne yapabilirsin? Gelip benden efendim o noksana talep edebilirsin. Konumuz bu. Heh, tekrar okuyoruz.
İadelik olmayacak.
Evet. Enne külle mevdi'in, her mevzi ki lil bayi'i, bayi için orada vardır. Ahzuhu maiben. O malı ayıplı olarak alması mümkün olan her bir yerde la, ayıplı olarak alması mümkün mü? Mesela camı kırmıştın değil mi? Ben alabilirdim. Kumaş vermiştim, kesmiştin, alabilirdim. Burada la yerci'u, o müşteri dönemez. Bi ihracihi, o malı çıkartmak an milki, kendi milkte. Mesela sattın Salih, tamam mı? Sen ne yapamazsın artık ona sattıysan benden noksanı talep edemezsin. Neden? Çünkü razı oldun demek.
Ve illa eğer böyle değilse, yani ne demek? Dönülmesi mümkün değilse, ziyadelik yaptın. Ne yaptın sen ona? Kumaşı şalvar cübbe yaptın. Unu yağla karıştırdın. Artık geri dönmen mümkün mü? Değil. Dolayısıyla geri dönmen mümkün olmadığı yerde illa ve dediğimiz bu. Geri dönmen mümkün değilse sen bunu bununla satmakla dönebilir misin? He? Raca'a dönersin. Tamam mı? Ve illa eğer böyle olmazsa ne olur? Raca'a. O müşteri der ki ver bakalım benim paramı. Anlaşıldı mı? Noksanımı.
Ucundan çıkmış, çıkmışsa bile geri dönebilir.
Yani sen onu ona satsan bile ne yapabilirsin? Geriye dönebilirsin. Tamam mıyız? Burada kalmış olalım inşallah peki. Velhamdülillahi Rabbil alemin.